Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere bir tık kırgınım anlayacağınız üzere bu girişten. Tekrardan kötü bir YouTuber olmamın zamanının geldiğini düşünüyorum. Çünkü bir zamanlar bu seriye ne güzel 500, 600, 700, 1000 like'lar gelirken son attığım 2-3 videoda 200 like'da kalmış. Kanalımın en çok istenen video serisi bu ama en az like gelen video serisi de bu. İzlenmeler gayet okey. Thank you so much. Ama bu like sayıları yazıklar olsun. O yüzden bu videoya <laughs> tekrardan eskisi gibi döndüm. 400, şurada 127 yazıyor. 427 like gelmeden önce yeni video yok. Yok, gelmezse. Anladınız işte. 427 like gelmeden yeni video yok. Şimdi koleksiyonlarımızı aldım yine. Bu arada bugünkü mikrofonumuzun konuğunu tanıtmayı unuttum. Knuckles. Aa, yamuk koydum. Knuckles. Evet, hemen koleksiyonlarımıza başlıyorum. Bu sırada siz de like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler. Evet, ilk koleksiyonumuz kimden geliyormuş? Şöyle bir bakıyorum. Kanix'ten geliyormuş. Kanix bir tane fotoğraf atmış ve oh my god, bir dakika, şu an gözüme çok şey takıldı. Burada bir SpongeBob Patrick var. Bu hep böyle marketlerde görüyorum. Böyle küçük bir paket bir şeyde falan satılıyor. Önceden ben küçükken Mighty Beans diye bir şey vardı. Bilenler var mıdır bilmiyorum. Onlar da benziyor. Totoro kitap ağacı. Ya bu custom duruyor bu arada. Acaba kendin mi boyadın diyeceğim. Bilemedim. Oha, burada tam bunu kendin yapmışsın. Bence değil mi kağıttan? Bir Naruto bandaj şeyi. Galiba Attack on Titan seviliyor. Chopstick. Burada Attack on Titan'ın şeyleri var. Dr. Stone. Tokyo Ghoul mangalar. Aa bak, Sessizin Sesi almışsın. Devamını al. Sessizin Sesi benim hala favori romantik serimdir. Demon Slayer'lar falan. Titan'a Saldırın bu arada bayağı var sende. Yani fullleme yakınlaşmışsın. Benim Titan'a Saldırı serim sonunda full. Yani çok zor bir şekilde fullledim. Hep baskılar falan yok geçen senelerde. Onun dışında burada bir Freddy görüyorum. Bu sene Aralık ayında Freddy'nin ikinci filmi çıkıyor. Hadi bakalım, umarım güzel bir film olur. Heyecanlıyım. Diyeceğim pek bir şey yok. Yani burada bulunan bütün mangalar Blue Lock hariç bende var zaten. Okuduğum, sevdiğim seriler. Okey, bir de Kuroko'nun basketbolu yok. Bence gayet güzel dizmişsin. Zaten ben de hep bunu diyorum sizlere. Yani az bir mangası var ya da sadece bir tane kitapların üst tarafı var. Böyle üstü hani belki de bu bir raftır. Üstü de boş kalmıştır. Çok güzel dizmiş. Bunları yan dizmiş. Buradan böyle yapmış. Burada kapak açmış. Titan Eren'i açmış ve böyle buraları dizmiş. Mesela bak burası çok güzel olmuş ama burası bir tık karışık gibi olmamış mı sence? Burayı farklı düzeltebilirsin. Belki senin adını aşağı koyup kat verip şey yapabilirsin. Burada bir All Might mıydı? My Hero Academia bilmiyorum. Onun bir figürü var. Evet, diyeceklerim bu kadar. Sıradaki koleksiyon.
Geçebilir miyim? Alo. Evet, sıradaki koleksiyona geldim. <laughs> Nedense yan fotoğrafa geçmedi. Kapatıp şey yaptım. Ve wow. Oha, D&D. İlk defa D&D Legosu görüyorum. Birinde. Burada. Bu koleksiyon videolarında. I'm shocked. Niye Parazit'in üçüncüsü yok? Şu an bu gözüme takıldı ve İngilizce almışsın. Değil mi? Herhalde İngilizce bunlar. Öyle düşünüyorum. Şimdi nereden başlayayım? 6 tane fotoğraf atmışsın. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bak. İlk demek istediğim şey, bence gören de herkes şey diyecek. Burada görsel bir şölen var. Ne güzel, muhteşem bir şekilde dizmişsin ama mesela neden buraya sadece figür koydun? Ben mangaların önüne figür koyulması hani öyle de kapatmazdı bence. Bayağı da yerin var aslında ve hani kitaplığın aralıkları tam şey çok güzel uymuş. Değineceğim çok şey var. Bir dakika, altta mağara figürleri falan var. Başa dönmem lazım. İlk fotoğrafımız. Tanjiro'nun mistik bir Funko'su. Ya ben Demon Slayer'ı şu an tekrardan izliyorum. Bu film için. Güncele geliyorum yani hani filmin yerine kadar. Sonra da bitireceğim zaten filmden şey yaptıktan sonra ve kesinlikle mangası daha güzel bu arada. Bak hala hatta burada 12. cildi okuyorum. Kesinlikle mangası çok çok daha güzel. Yani animesi de güzel ama ben mangayı zaten genel olarak daha çok sevdiğim için animesinin çizimleridir, animasyonları falan çok güzel ama yavaş ilerliyor bence biraz. O yüzden ben kesinlikle mangasını öneriyorum sizlere de. Mangası çok güzel. Şimdi Vinland Saga'lar var. Bak çok güzel dizmiş. Tam boylarına göre dizmiş. Chainsaw Man Funko'su görüyorum. Burada bir 21 Naruto Funko'su var. Altta JoJo'lar, Kuroko no Basket, Chainsaw Man. Abi bir dakika. Jujutsu Kaisen var bir tane arada. Full Metal Alchemist, Şifacının Günceleri. Ya bu da gerçekten son zamanlar izlediğim en güzel seri. Bu hangi seriden? Blue Lock'tan mı? Blue Period mu diyecektim de Blue Lock galiba. Yok. Bende Blue Lock yok. O ilk sezon izledikten sonra devamını getiremedim. Buradaki figürler sahte galiba ama hiç yani dediğim gibi takılmıyorsanız sizin hiçbir sorun yok. Bunlar galiba Avatar şeyiydi. Ama Aang olan Avatar değil, diğer Avatar. Jojo Funko'ları. Part 3'ten ve Part 5'ten. Herhalde sevdiğin karakterleri aldın. Bakalım burada. Bak mesela hani buraya böyle bir şey yapmışsın. Sıkışmış ya. Bence burayı böyle arkaya da şey yapabilirsin. Bu yanlara falan şey yapman çok güzel olmuş. Beastars kartını yapıştırmışsın. Buraya böyle Wanted herhalde One Piece şeyleri. Burada minişler bir şeyler var. Capybara. Oh my god. Burada Golden Frieza var. Bende de var ya. Amazon'da çok ucuz bunlar. Yani bayağı ucuza geliyor. Ben de oradan hep alıyorum. One Punch Man'ler geliyor. Mobuko'nun aşkı, Renksiz, Gangsta. Gangsta da bitti mi bu arada? Ben hala hiç bilmiyorum ama bir ara bana çok öneriyordunuz yıllar önce. Ama yeni cildi bir türlü gelmiyordu. Bitti mi? Ne oldu? Hiçbir fikrim yok. Death Note falan. Bak bu kat güzel olmuş. Bence uyumuş da böyle. Tam hani bu ne bilmiyorum ama kapak böyle durmuş. Sonra da böyle siyahlar gelmiş. Sonra böyle aynı boyut olması çok güzel olmuş. Aa, Naruto'nun cüzdanı. Bende de var. Çok mistik bir parça. Hell's Paradise. Windbreaker'a başlayacağım. Şu Demon Slayer falan bitsin. Alice in Borderland. Bunun da yeni sezonu çıkıyordu. 3. sezonu.
Ya ne yorum yapsam bilmiyorum. Gerçekten bence çok yani güzel dizmiş. Yani maksimum maksimumu. Sadece benim de yine kafama takılan zor gelen buranın temizliği. Çünkü tek tek hepsini alt şey yap, tozlanacak edecek falan. Şunlar kağıtlar çok mistik olmuş ama. Muhtemelen bunları kendin yaptın. Acaba kendin mi çizdin? Galiba kendin çizmişsin. Bak işte gördünüz mü? İşte figür alacak param yok diyorsanız da bu da böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Yani süslemek sonuçta. Bence çok hoş. Mesela bu da çok mistik olmuş. Gojo'nun zaten bu şeyde. Koştuğu şey değil miydi böyle? Böyle bir sahne vardı. Böyle pembe bir <laughs> sahne çok komikti. Jujutsu Kaisen'ler, Haikyuu'lar. Vadinin Şok yeri de hala şey yapmadım. Hiç kimse de Tokyo Ghoul'ün seti zaten full değil. Bende de full değil biliyor musunuz? Hala Tokyo Ghoul R galiba full değil. Tokyo Ghoul full da R full değil. İngilizce Blue Lock da almışsın burada. Herkeste var böyle bir İngilizceler, bir Türkçeler. Full Metal Alchemist'in de İngilizcesi var. Eren var. Saiki görüyorum. Turkish Saiki fan mentioned. Oh my god. Saiki mistik bir anime. Lütfen Saiki izleyin. Bak herkeste bu arada bir boşluk var. Attack on Titan'larda. Dr. Stone bayağı seviliyor ve İngilizce çok güzel duruyormuş şu an yana. Bayağı güzel duruyormuş. Umarım bir gün Türkçesi çıkar. Aa, Toriko var. Toriko da bayağı şey eski ünlü bir animeymiş galiba. Yani One Piece, Dragon Ball ve Toriko üçünün bir ortak bir bölümü falan varmış. Pek bir fikrim yok ama ne olduğuna dair. Hani izlemedim. Toriko'yu da çok bilmiyorum. Sadece birkaç kere paralel evrende mangasını görmüşüm diye hatırlıyorum. Tokyo Revengers'lar var. Japonca Tokyo Revengers geliyor. Aa bu şey. Bende bunun Kakashi'lisi var. Değil mi? Evet, Kakashi'lisi var. Şeyden aldım işte. Almanya. Kanalımda vlogu da var onun. Almanya Köln'e gittiğimde orada bir Manga Mafya diye bir yer vardı. Manga Store. Oradan almıştım 3 in 1 böyle çok güzel ve çok ucuzdu mangalar orada da. Yani çok ucuz değildi. İtalya daha ucuzdu ama yine çok güzel edisyonlar falan vardı. Kağıttan yapılmış şeyler. Evet bak kendi çok güzel yapmışsın bunları yani. Hani kendi çapında çizerek, boyayarak ya da şey yaparak, katlayarak falan. Küçükken ben de böyle şey yapardım. <laughs> Baskı çıkarıp origami gibi falan. Çok mistik oluyordu. Burada böyle küçük bir şeyler var. Bunlar ne bilmiyorum ama çok mistik duruyorlarmış. Akira. Devam. Ya şu Mario'lara bittim bu arada şu an. Gerçekten çığlık atacağım. Bunlar McDonald's'ın çıkan diye biliyorum. 2 sene önce falan Mario filmi çıktı ya. O zaman çıkmıştı ama Türkiye'ye gelmediler. Ben de yurt dışına çıktığımda orada tam o zamanlarda bu arada ben İtalya'ya gitmiştim. O civarlarda diye hatırlıyorum ve hani bakıyordum McDonald's'lara, hiçbir tane bile yoktu. Bunları o yüzden çok almak istiyordum ben ama bir türlü alamadım. Şu kutu ha şeymiş tamam, bir an dedim kendin mi yaptın? Ha, çok güzel duruyorlar, güle güle sergile. Çok kıskandım. Ama iyi anlamda kıskandım, korkma, nazar değmeyecek. <laughs> Buraları böyle dizmişsin. Twisted Wonderland bende yok.
Yalnız gerçekten mangalar güzel sırada dizildiğinde de yan yana çok güzel duruyor. A bak. Burası böyle bir tık şey olmuş. Zaten bence bilerek yapmış zaten böyle hani tek cilt falan. Şu Anya şeyiyle de kapamışsındır diye düşünüyorum. Yani kendini öyle bilerek yapmışsın. Tanjiro figürü. Benim Demon Slayer'de favori karakterim Inosuke oldu bu arada. Çünkü ben Demon Slayer'ı falan zaten bitirmemişim. Çok fazla okumamıştım. Inosuke my favorite character. Derhal bir Inosuke figürü almam lazım. Şu öpücük yalanını almadım. Size sormuştum. Hani zaten hiç ilgimi çekmiyordu böyle romantik seriler falan. Ben çok sevmem biliyorsunuz. Herkes de yok çok klişe, hiç güzel değil falan yazmıştınız bana. O yüzden ben de almayı tercih etmedim. Ama belki ileride bir şans veririm bilmiyorum. Aa bu şey. Burger King'deki verilen Joker şeyi. Ve son fotoğraf uzaktan çekim. Demek istediğim wow. Yani gerçekten çok güzel dizmişsin. Sadece şu arkaya bence bir tık farklı bir şeyler yapabilirsin. Ajinler. Ha, buraya baktık zaten. Ben Ajin setimi sattım. Ha bak 11 var sende. Nice. Aa, burası bomboş kalmış mesela. Bak şu an fark ettim. Yani biraz daha yayabilirsin bence istersen. Onun dışında dizimlerin bence güzel olmuş. Çok böyle dağınık dolu gibi gözükse de beni rahatsız etmedi. Belki izleyenleri rahatsız edebilir. Bir siyah gelmiş, bir beyaz, sonra beyaz gidiyor. Burası siyah. Böyle renkler karışık. Renklere göre dizebilirsin. Hani belki fikir örnek olarak istersen. Onun için de gayet güzel. Diyeceğim hiçbir şey yok. Congratulations. And devam. Sırada. Umarım böyle okunuyordur. Sakanade'nin ya da Sakanade. İki tane fotoğraf atmış. Oh my god. Bu senin gerçek odan mı? Yoksa bunun... Abi bir dakika, gerek şeyler mi yazıyor? Bir tane daha fotoğraf atmış. Üstten atmış. Şimdi şunlar İngilizce. Benim önce şeyi anlamam lazım. Sen bu fotoğrafı internetten mi alıp attın? Kendin mi? Ama bunlar Türkçe galiba ya. Oldu. Evet tam Türkçe pum pum falan Monster herhalde Türkçe bunlar. Çünkü bazen şüpheleniyorum. O kadar de böyle koleksiyon atıyorlar ya eski bölümlerde de. Acaba internetten rastgele fotoğraf bulup mu attı diye. Şimdi burada Jojo Part 6, Jolyne ve Jotaro'nun mistik bir fotoğrafı. Jojo Part 7, Jojo Part 8. Bayıldım bu posterlere. Benim de yerim olsa ben de böyle bir şey yapmak isterim. Kitapla ışık takmak benim de çok aklımda vardı. Şu yapışan ışıklardan bir ara almayı çok düşünüyordum ama sonra dedim ki gerek yok ya diye düşünmüştüm ama şu an <laughs> tekrardan bir gerek var gibi hissettim. Aa şu aldım ben. Şu eski videolarımdan bir iki önceki videomda zaten aldım. Biliyorsunuz, spoiler vermeyeyim izlerseniz. Hunter x Hunter'ın bir şeyini görüyorum. Ama çok bulanık atmışsın yani çok yorum yapamayacağım. Sadece çok güzel olmuş. Bak kitaplıkların rengi farklı olmasına rağmen güzel olmuş bence. Şu servis şeyi de ben de istiyordum ama hem odamda yer yok hem de çok pahalılardı. Yoksa bence çok güzel de duruyor bu. Böyle çekiyorsun ediyorsun falan da. İşte onun için benim bir manga koleksiyon odasına ihtiyacım var. <laughs> Kütüphaneye ihtiyacım var. Shonen Jump'lar var burada galiba. Shonen Jump olması lazım. Aa, Steel Ball Run'ın mangası var.
Şu fotoğrafa bakalım. Jujutsu Kaisen 0 görüyorum. 0.5. Aa, 0. Bu sen misin gerçekten? Bak daha da şüphelendim şu an. Çünkü bu 0.5 ne biliyor musunuz? Japonya'da filme gidenlere özel verilen bir manga. Pek güven vermedi açıkçası. Takdiri yorumları sizlere bırakıyorum. Jojo mangaları çok mistikmiş. Part 4 favori partımdır. Yorumlarda sizin fikrinizi merak ediyorum. Sizce bu Sakanade'nin koleksiyonu gerçek mi değil mi? İnternetten mi bulmuş almış, atmış. Ama şimdi neden olmasın değil mi 0.5'ta? Belki gerçekten o zaman Japonya'ya gitti aldı veya biri getirdi ikinci el aldı. Olabilir. Das Smoke Rohan kişi bile var. Bayağı bir Jojo seviliyor. Ben de çok seviyorum. Burada bir şey var. Herhalde Jujutsu Kaisen'in figürü. Okey. Geçiyorum. Aa, bir dakika. Aa, Sakanade bir de böyle atmış. Bir dakika, Sakanade bize 5 fotoğraf atmış. Pardon. Tamam, bu fotoğraf orijinal. Tamam. Bütün dediklerimi geri alıyorum. <laughs> Duymamış olun onları, duymamış olun. Ben 2 fotoğraf attı zannediyordum. Çünkü bir anda bu yanımda da açık ya şeyler. Işık değişti. Tamam. Bu gerçek bir koleksiyon ve şu an 18 kat daha çok kıskandım. Çok mistik şeyler var. Shonen Jump'lar. Jojo şeyleri. Bak burada zaten Türkçe gerek şeyler. Naruto belli oluyor. Şu Yotsuba mıydı? Bunu da hala bakacağım bir ara, bakacağım diyordum, bakamadım. Slam Dunk var. Oh my god. Bayağı bir şeyin var. Ya çok güzel dizmişsin bu arada bence öncelikle. Ama tek korkum yer sıkıntısı. Mesela yeni bir JoJo alsan ne yapacaksın? Şu JoJo Part 3'ün yeni cildini alsan hayat bitecek. Ya da yeni cilt aldığında burada hayat bitecek. Sana kolaylıklar diliyorum. Ya bak şu raf çok güzel olmuş. Şu JoJo'lar. Rohan at the Lure ben de aldım. Mystic Bleach'in şu 20. yılına özel çıkan mıydı? Galiba 5. yılına özel. Ping Pong yeni görüyorum. Aa, Ping Pong da Türkiye'de bilinen bir seri mi bilmiyorum. Ben çok beğendim. Bayağı indirimde ucuza almıştım. Kesinlikle size de öneririm. Evet bak, Kayıp Kıtanın o kutuları da alınmış. Junji Ito'nun özel baskıları. Bu arada ben çok heyecanlıyım. Seneye Junji Ito Türkiye'ye geliyor ya, acaba nasıl bir şey olacak? Burada bir kart var. Jojo kartı herhalde, öyle tahmin ediyorum. Geçiyorum. Şimdi koleksiyonumuz Smeow ya da Smeow. Nasıl okunuyor <laughs> bilmiyorum. Bunun da 4 fotoğrafı varmış. Bak şimdi doğruladım. Şöyle hızlı hızlı. Bu 4 mü? Heh, 4'ümüz bu. Bakugan var, bir dakika. Tamam, ilk fotoğrafa geldik. Hi Kurapika. Değil mi? Kurapika'sın sen. Herhalde Kurapika'sın sen. Hunter x Hunter. Evet ya. Killua değil, tamam. Killua beyaz saçlı olan, benim kafa karışmak. Önceki Titan'a saldırılar. Bak sende de bu 20. Sende 26 bile yok. O aradaki boşluk kimse de yok. Gerçekten. Aa. Rosa, Bibi, bu nece bilmiyorum.
Galiba Portekizce mi İspanyolca mı öyle bir şey olabilir. Naruto'lar görüyor. Bak bu raf çok güzel olmuş. Aa, bunlar şey mi acaba? Yine dediğim gibi internette falan çok ucuz satılanlar oluyor. Böyle figürler orijinal çok ucuz ama çok kaliteli değiller bence. Çok hani tam bir figür koleksiyon kalitesi değiller. Oyuncak gibiler. Onlar olabilir. Your Lie in April görüyorum. Güzel dizmişsin ama bak bence şey yapabilirsin aslında. Hani bu kapağı da açman güzel olmuş da kapağı açmışsın. Niye tam önüne Kurapika'yı koydun? Tam ortalasın diye mi? Bilemedim. Kapağı yani şey Kurapika'yı biraz sağa sola alabilirsin bence. Bilmiyorum, kapatmış çünkü. Bu ne? Ha, elin <laughs> şeymiş, tamam. Ve yer sıkıntısı yaşarsan da bence bak İblis Keserler 11'e kadar var. Hani kat verebilirsin. Sen de açabilirsin. Üstte de kat verip hafif açabilirsin. Çünkü üstte bayağı bir yerin var gözüküyor. Burada da aynı şekilde. Buraları açman gayet güzel olmuş bence. Bu kat. Another görüyorum. Another ben niye sevemedim hala hiçbir fikrim yok. <laughs> Yani halbuki seveceğimi düşünmüştüm. Belki de mangası çok sıktı beni aslında. Belki animesini severim. Mangası çok yavaş ilerliyordu ve çok sıkıldım. Ki normalde hiç yaşamam böyle bir şey yani. Ama sevmedim. Blue Lock görüyorum. Banana Fish, Berserk. Neden 5 yok? Neden Oshi no Ko'nun biri yok? Bak bu <laughs> aradaki sert geçişler gözüme hep çok batıyor. Chainsaw Man. Bak Jujutsu Kaisen'in de 9'u yok. Acaba şu an okuyor musun diyeceğim de hepsi yani bilemiyorum. Vaat edilmiş yok yer falan. Güzel olmuş bak. Çok böyle basic. Galiba yanlış anlamadıysam hani sen böyle çok dolu dolu süslü şey sevmiyorsun. Hani orada figür olsun, burada bir sticker olsun, burada şey olsun. Hani öyle sade sevenler de için çok uygun bir dizim olmuş bence. Çok hani tam öyle dizmiş. Benim de bir zamanlar koleksiyonum hep böyleydi. Çok şey yapmıyordum böyle. Hani maksimum diyordum ki dümdüz dizeyim, bir tane önüne figür koyayım, sadelik hoş dursun ama şimdi oradan 50 figür, buradan bir sticker. <laughs> Şu an gerçekten bir kaos. Dönem dönem değişiyor fikirlerim. Aa ne kadar hasar. Hasar mı bunlar? Umarım hasar değildir. Hasar galiba. Nasıl bu kadar hasar geldi ya? Sad. Ve son yerdeyiz. Aha bak arkadan kat vermişsin. Bende de eski kitaplığımda öyle yapıyordum. Şimdi yenilere yapmıyorum bu arada. Böyle kat vermek, hani arkadan kat verince böyle çok dolduruyor ve önüne ne figür koyabiliyorum ne bir şey koyabiliyorum. Şu an gözüme güzel gözükmüyor maalesef böyle kat. Önceden güzel gözüküyordu. Freddy görüyorum. Minecraft. Bakugan'ın DVD'si bu satılıyor mu bilmiyordum. Bana satar mısın? <laughs> Ben saklıyım. Çok mistik. Death Note'un 13. cildindeki el kartı. 13'tü galiba. Burada tek ciltler var. Solo Leveling almışsın. Ama özel baskı değil değil mi bu? Bu herhalde özel baskı, kapak değil. Evet. Sırada bu kadar galiba. Yani buralar çok güzel olmuş. Buraya bir tekrardan bakabilirsin bence. Yani burayı böyle sıkıştırıp buraya böyle yapman en azından şurada neler var? Tokyo Revengers'ları falan mı üste alsam? Bilmiyorum. Bak burayı bence çok daha güzel dizebilirsin. İlk 3 fotoğrafında bir şey demiyorum. Çok güzel dizmişsin o raflar ama buraya bence bir tekrar bak. Özellikle şuraya.
Yani farklı bir şey yapabilirsin. Değil mi? Sağ tarafta da şey var. Boş mu burası anlayamadım tam da. Şöyle garip kitaplıklar oluyor bazen, ortası boş falan. Bilmiyorum, sen yaparsın bir şeyler. Bence çok daha güzel yapabilirsin. Özellikle burası. Burayı değiştir. Ve sıradaki koleksiyon 4 fotoğraf atmış. Türk 001'in koleksiyonu. Oh my god. Bu şey mi? Direkt gözüme Lego çarpması bu arada. Bu aralar Legoları tekrardan çok beğeniyorum da. Ama bir tane Simpsons'ın Legosu çıktı yeni, Krusty Burger'ın 10.000 lira. Mümkün değil. One Piece'in Legosu çıktı falan. Dragon Ball Legosu çıksa bu arada gözüm kapalı hiçbir şey düşünmeden alırım ama <laughs> diğerleri için bir tık düşünüyorum. Bunlar şey değil mi ya? Hazır böyle Lego alıyorsun. Yani hazır değil de mağazaya gidiyorsun. İşte 100-200 lira falan böyle öyle bir şeydi fiyatlar. Belki daha da pahalıdır. Orada bir sürü parça var. Kendi mini figürlerini yapıyorsun. Sana böyle paketleyip veriyorlar falan. O galiba. Kaç fotoğraf atmış demişim? 4. Şimdi birinci fotoğrafımız bu. 2, 3, 4. Ha tam böyle atmışsın, çok güzel. O zaman üstten başlayalım. Nintendo Switch Lite. Nice. Bu ne? Boys Run the Riot. Citrus. Ay bunlar BL falan mı? <laughs> Çok böyle BL yaoi falan gibi duruyorlar. Korkuyorum. Jelatinlemiş mi? Yoksa parlıyor mu? Yok parlıyor. Jelatinlememiş. Bu arada geçen videoda da jelatin konusunda bana birkaç kişi DM'den yazdı. O jelatin dediğim kişi de yazdı. Çok teşekkür ederim. Jelatinlere bakacağım ben de. Yakın zamanda belki hatta özel bir video da çekebilirim. Mangalarımı jelatinliyorum diye. Garip bir başlık ama yani anladınız. Hani böyle saklama. Güzel bir başlık bulacağım. Öyle bir video yapmayı düşünüyorum açıkçası. Hem hani gerçekten mangalarını böyle okudum ama kitaplıkta duruyor, eskiyor diyenler için saklama hani en azından çok hani hasar görmesin. Çünkü durduğu yerde kitaplar sararabiliyor. Beni rahatsız etmiyor bu arada kitapların sararması. Hatta daha güzel gözüküyor. Ama hani jelatin daha böyle premium ve tam koleksiyon gibi durduğu için jelatin istiyorum aslında. Tek sebebim o. Burada bir Pikachu var. Bu mega şeyinin mi? Herhalde olabilir, öyle bir şeyin şeyi vardı. Burada rastgele kitaplar geliyor. Aa jelatin bunlar. Tamam. Bazıları gerçekten jelatin demişsin. Okey. Yine bir minişler görüyorum. Hayatımda en fazla miniş gördüğüm zaman şu an. <laughs> Eriyen sınıf. Aa Venus in the Blind Spot. Junji Ito'nun İngilizce mangası alınmış. Bu arada Junji Ito ile de ilgili yeni bir video yapacağım. Tüm Junji Ito mangaları biliyorsunuz bende var. Çoğunu da okudum. Birkaç eksiğim var okumadığım. Hani zamanla okuyorum şey yapıyordum ama onları da bir aradan çıkarıp bütün Junji Ito mangaları hakkında konuştuğum, rafımı gösterdiğim, burayı düzenlediğim bir video yapmak istiyorum. Yıllar önce yapmıştım. Junji Ito köşemi düzenliyorum diye. Gitmiştim. Duvar kağıdı falan almıştım. Figürleri bir şeyleri dizmiştim. Onun yenisi gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Jelatinler gerçekten güzel olmuş. Bazıları bak. Jelatin bunlar. Doğru görmüş. Bu katta merhaba ananas. Hiç görmediğim seriler var bu arada. Aa Shuzo Oshimi'nin serisi. Şey. Happiness falan yazan değil miydi bu ya? Galiba oydu. Mangakalar da artık çok karışıyor. Tista var. Bu Tista ne derseniz. Spy X Family mangakasının yeni bir eseri. Danganronpa görüyorum. Oh my god.
Vitamin. Şu Downfall'u çok merak ediyorum Inio Asano'nun. Punpun'un mangakası ama Türkçesi çıkar diye bekliyorum açıkçası. Çünkü Solanin'i de almamıştım Türkçesi çıkar diye. Çıktı. Hala okumadım bu arada, onu da okumam lazım. Burası tek cilt köşesi ve karışık köşe. Oh my god. Bak bu arada bence sizi rahatsız ettim bilmiyorum. Beni hiç rahatsız etmedi aslında. Normalde çok karışık gelir renkler birbirine falan ama bir şekilde boyutlar tutmuş. Şuraya böyle hafif küçük kat vermen de çok hoş olmuş bence. Burayla hafif uymuş gibi. Hiç rahatsız olmadım bu arada. Demek ki gerçekten böyle rastgele veya dağınık dizince de güzel gözükebiliyormuş gözüme. Gerçekten güzel dizmişsin hepsini. Bakalım bu son fotoğrafımız mı acaba? Yok. Bir tane daha bakıyorum. Bu son fotoğraf. Tamam, bu son fotoğrafımız. Minik kamera bu çalışıyor mu? Böyle minik kameralar bazen çalışabiliyordu. Evet. Ama bir tık fazla karışık dizmişsin. Bak kesinlikle rahatsız olmadım ama bilemedim de. Daha güzel dizebilirsin. Yani mesela üstün devasa bir boşluk var. Burayı aç, bir şeyler diz bence kesinlikle. Call of the Night almışsın. Bu da güzel bir seri. Değişik bir seri. Ben çok şaşırmıştım. Baya akıcı gidiyordu yani okurken. Sana önerim böyle kesinlikle. Mesela Beyblade 1 neden burada? Kamerayı direkt koymamak için böyle şey mi yaptın? Ve niye ters? Bak yazı ters, bari bunu <laughs> düz koy. Sana önerim birazcık aç. En kötü az önceki şeyler gibi üst kat vermek istemiyorum. Hani yan dizmek istemiyorum. Yan dizmek çok çirkin geliyor diyorsan ki bence yan dizmek güzel bu arada. Kaldır şu Titan'a saldırıları yan diz. Hem yazılar da yan çok güzel gözükür bence. Üstüne de ne bileyim Beyblade'in kapağını koy. Veya sevdiğim bir manganın buradan aç kapağını koy. Hiç fark etmez. Şu alt kata yapamazsın bence. Evet sıkışır. Ama buraya çok güzel uyar. Kesinlikle buraya yapabilirsin. Son olarak şu alt kata bakıyorum. Okey. Bu ne? Go for it Nakamura. Yine ilk defa duydum. Acaba ne? <laughs> Korkuyorum. Carol of Tuesday. Bunu da ilk defa duydum. Bu ne? Atika'nın böyle bir mangası mı var değil mi? Türkçe bu. Bir şey bakım rehberi. Okuyamadım. Ben son zamanlarda gerçekten o kadar çok yayın evidir manga çıktı ki koptum komple yani bu işlerden. <laughs> Hep böyle şu an tamamen eğlencesine alıyorum, okuyorum, şey yapıyorum, ediyorum. Önceden gerçekten var ya hani şu yayın evi bunu basacak, şunu basacak. Ne kadar içindeymişim, ne kadar böyle çok sosyal şeymişim. Kendime şaşırıyorum. Şimdiki koleksiyonumuz Unnameless. Doğru mu okudum? Doğru okumuşum. Nice nick. Unnameless ne demek? İsimsizsiz, değil mi? Zaten Unnameless'taki un şey oluyor. Belki de ben yanlış biliyorum, bilmiyorum.
Oh my god, bir dakika. Bu tüplü televizyon öncelikle istiyorum. Bana ver. <laughs> Neden dersen. Ah! Yansıma çıkmış. Tüplü televizyonu retro konsollarım için bir tane tüplü televizyon istiyorum ama nereme koyacağım? Nereme? Burada yani nereye koyacağım? Hiçbir şekilde yer yok. Sadece istiyorum. Çok istediğim şey var. Güya ben böyle dev bir kitaplık falan da. Uf, neyse. Konu dağılmasın <laughs> şimdi. Manga koleksiyon şeyindeyiz. Öncelikle bu Claymore'un box setine çığlık attım ve bayıldım. Ben de çok almak istiyorum. Çok merak ediyorum. Çünkü hani Berserk gibi bir mangaymış ama ana karakter kadın. Kadın bir savaşçı ve çok seviliyor diye biliyorum. Animesi var mıydı hatırlamıyorum. Vardı galiba. Ama bu manga serisini çok merak ediyorum. Geçenlerde işte Bakuman'ın manga box setini almıştım. Şimdiki isteğim de bu. Claymore'un box seti ucuza düşerse, bir şekilde uygun fiyata gelirse alacağım ve okuyacağım. Evangelion görüyorum. Benim de son zamanlarda okuyup sevdiğim bir seriydi. Yani çok sevdiğim değil. Sonuçta mecha bir seri yani, evet çok daha farklı bir konu da olsa. Yine de güzel bir seri. Çok overrated da gelmiyor, underrated da gelmiyor. Bilmiyorum, tam orta işte. Diyeceğim bir şey yok o seri hakkında. Aa, bunlar orijinal figürler galiba. Dediğim gibi yine oyuncak olarak gibi getirilen figürler. Dragon Ball görüyorum ve Dragon Ball seviliyor galiba. Mutluluk. Berserk, 20th Century Boys, Ahmet Can serisi. Berserk, Brutal, Remina. Bunun niye şömizi yok? Bu Chainsaw Man kaçıncı cildi acaba? Bu da bir mi yoksa? Bilmiyorum. Bunun niye şömizi yok? Şömizsiz manga görünce çığlık atıyorum. Böyle dizmişsin. Bak bu arada bence gayet yine de hani güzel olmuş. Hiç dediğim gibi yine gözüme batmadı. Arkada yine bir Golden Frieza var. Herkese de bundan var. Mesela bunlar ters kalmış. Bilmiyorum ki ben nasıl dizerdim. Tam olarak hani odandaki şeyi de şey yapamadım. Belki şu Remina ortada çok absürt durmuş gibi diyebilirim. Kat alta manga birkaç tane yan dizip böyle çaprazlamasına yanlamasına şey yapabilirsin. Bak mesela burada ikigamiler düşmüş. Bu kenara yanlar dizip ortayı düz dizebilirsin ki hani tam kitaplık gibi böyle sabit de dursun. Demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. Anlayanlar vardır diye düşünüyorum. Bunun dışında diyeceğim bir şey yok. Ve son koleksiyonumuz The Roxley'nin koleksiyonu bize iki fotoğraf atmış. Demon Slayer görüyorum. İblis Keser. Evet ya, İblis Keser'in filmini ben de çok merak ediyorum. İblis Keser aslında bak hala overrated olduğunu düşünüyorum. Ama kötü bir seri değil lütfen. <laughs> Dediklerimi yanlış anlamayın. Yani 10 üzerinden benim için hala 8, maksimum 8,5 puanlık bir seri. Evet güzel okutuyor, çizimleri çok güzel, karakter tasarımları çok güzel. Ama hikaye böyle çok basit veya bir şeyler eksik gibi. Yani boş hissettiriyor. Bilmiyorum. Normalde böyle bir mangayı okuduğumda böyle dolu dolu hissettirir. Mesela Şifacının Günceleri şurada gördüğümde hem de en son izlediklerimden aklıma geldi. Hani bayağı dolu dolu bildiğin bir hani o ortamda gerçekten varmışım, yaşıyormuşum gibi hissettiriyor ama İblis Keser öyle değil. Tam o evrene hakim olamadım. Olaylara bir şey hissedemedim.
Bir şeyler eksik. Yani çok hızlı ilerliyor aslında ve Naruto'ya benzemeye çalışmış gibi düşünüyorum. Naruto gibi bir şey yapılmaya çalışılmış. Onun böyle daha işte kılıç ustası versiyonu gibi. Ama her şey çok hızlı ilerliyor ve hani kafamda bir sürü soru var. İblislerle ilgili bir sürü soru var. Bu haşiralarla ilgili bir sürü soru var. Karakterlerle, her şeyle ilgili bir sürü soru var. Yani aslında daha uzun bir ve daha yavaş ilerleyen bir seri olabilirmiş gibi düşünüyorum. Sizin düşünceniz bu konuda ne? Yorumlara yazabilirsiniz isterseniz. Ben bilmemek. Buraları böyle dizmişsin. Diyeyim, burada Death Note neden böyle? Burada Death Note fazlalık olmuş. Buraya bence bir bakabilirsin. Şimdi diğer fotoğraf. Diğer fotoğrafımız da burada. Ha, sadece burası mıymış? Okey. Ya yeni bir manga okumaya başlayan birisinin yanında Harry Potter'lar falan var. Daha çok Bookstagram bir şeyler olabilir. Ya da böyle çok seçici şey yapıyorsun diye düşünüyorum. Çünkü tam o seriler var, biliyor musun? Bak, Vaat Edilmiş Yok Yer var. İblis Keser var. Kuma Kuma Beer var. Tam o kafamda o Bookstagram şeyi gibi geldi. Hemen stereotype. Diyeceğim bir şey yok yani. Ben olsam ben de böyle dizerdim. <laughs> Arkaya kat vermişsin mesela, bir şey olmuş. Ama bunun arkasında bir şey var mı acaba? Neyle kat verdim? Manga yoktur diye düşünüyorum herhalde. Diyeceğim bir şey yok dediğim gibi. Yani kendin kafana göre istediğin gibi dizebilirsin. Evet, videomuz bu kadardı. Videonun başında dediğim kötü YouTuber'lığı unutmuyorsunuz. Bu video 427 like gelmeden yeni bölüm yok. Ve bir sonraki video kadar hoşçakalın. Bay bay.